Bu dersimizin konusu hareketli ortalamalar. Arkadaşlar, hareketli ortalamaların türlerini, özelliklerini ve teknik analizde nasıl kullanıldıklarını göreceğiz. Öncelikle hareketli ortalama nedir? Bundan başlayalım. Arkadaşlar, hareketli ortalama belirli bir süre için bir veri setinin aldığı ortalama değeri hareketli ortalama denir. Buradaki belirli bir süre o veri setinin periyodu olur. beş günlük hareketli ortalama son beş günlük fiyatın hareketli ortalamasıdır basit anlamda. Peki nelerin hareketli ortalaması alınabilir? Arkadaşlar, fiyatın hareketli ortalaması alınabilir. Tabii fiyat deyince biliyorsunuz bunun içinde bir sürü alt başlık var. Açılış fiyatı, kapanış fiyatı, en düşük fiyat, en yüksek fiyat ve bunun bir de kombinasyonları var. Mesela en düşük artı en yüksek bölü iki, en düşük artı en yüksek artı kapanış bölü üç, en düşük artı en yüksek artı iki çarpı kapanış bölü dört ve benzeri gibi. Tabii ki ağırlıklı ortalamanın da gün içinde yapılan ağırlıklı ortalama fiyatının da hareketli ortalamasını alabiliriz. İşlem hacminin hareketli ortalamasını alabiliriz arkadaşlar. Bu çok önemli, özellikle gap konusunda gap'in işlem hacmi var mı yok mu? Ve işlem hacmi artıyor mu azalıyor mu? Trend değişimi için tabii ki tüm göstergelerin hareketli ortalamasını ve her türlü sürekli verinin hareketli ortalamasını alabiliriz. Arkadaşlar, hareketli ortalama türleri çok fazla. Ekranda gördüğünüz gibi benim bulabildiğim on iki çeşit. Bunlardan hemen hemen hepsi Matrix teknik analiz programında kullanılabilen yöntemler. Diğer teknik analiz programları da benzeri yöntemlerle hareketli ortalama alabiliyor. Bunların içinde en çok benim ilgimi çeken arkadaşlar üssel hareketli ortalamadır. Teknik analizde en önemli olan bence budur. Bundan sonra da basit hareketli ortalama gelir arkadaşlar. Mesela biraz önce bahsettiğim işlem hacminin üzerine yirmi periyotluk basit hareketli ortalamayı standart olarak her grafikte eklemeye çalışırım. Eklerim.
Basit hareketli ortalamayı genellikle kullandığım yer işlem hacmidir ve bazı göstergelerde de basit hareketli ortalamayı kullanırım. Bakın, üstsel hareketli ortalama fiyatla birlikte kullanırım arkadaşlar. Neden üsseli tercih ettiğimi biraz sonra anlatacağım. Ağırlıklı hareketli ortalama, üçgensel hareketli ortalama, variable değişken hareketli ortalama, Welles-Wilder hareketli ortalaması ve diğer hareketli ortalamalar var. Bunlardan hull gövde türü hareketli ortalama fiyata çok yakın kalır. Eğer sürekli takip edebiliyorsanız bu türlü hareketli ortalamanın kesişimleri sizin için faydalı olacak. Arkadaşlar, hareketli ortalama nasıl hesaplanır? Hareketli ortalamanın hesaplanışında kayan pencere yöntemi kullanılır. Örneğimiz, bakın şurada yaz verdik. dokuz günlük hareketli ortalama hesabı yapacağız. Tabii bu borsa için. Nereden anladık? Bakın yirmi iki Mayıs var, yirmi üç ve yirmi dört Mayıs yok. yirmi dokuz Mayıs var, otuz Mayıs, otuz bir Mayıs yok. Yani burada da altı yedi Haziran yok. Hafta sonları yok burada. Dolayısıyla bu kripto değil. Hisse veya emtia. Ne yapılmış? Bakın arkadaşlar, günleri peş peşe yazmışız. Ve bugün son gün bir Haziran olsun ve buradan geriye doğru dokuz gün. dokuz günün değerini toplayıp basit hareketli ortalamada dokuza bölüyoruz. Bir gün sonra bakın en eski gün çıkıyor ve onun yerine iki Haziran'ın değeri giriyor. Bir gün sonra yirmi bir Mayıs çıkıyor ve onun yerine üç Haziran'ın değeri giriyor. Dolayısıyla sürekli olarak son dokuz günlük fiyatı toplayıp dokuza bölüyoruz. Bunun ismi arkadaşlar kayan pencere. Bakın burada bir pencere yaptık. dokuz periyotluk ve bir gün sonra bunu kaydırdık aşağı doğru. Bakın bir gün sonra bir daha, bir gün sonra bir daha, bir gün sonra bir daha. Arkadaşlar bu basit hareketli ortalamaydı. Basit hareketli ortalamada her günün etki oranı aynıdır. Bakın dokuz günlük yaptıysak yüz bölü dokuz on bir nokta on bir çıkar. Her günün etki oranı sonuca etki oranı aynıdır. Üstsel hareketli ortalamada ise son günün etki yüzdesi şu formülle bulunur. iki bölü bir artı periyot. Örneğimizde periyodu dokuz almıştık. Öyleyse bir artı periyot yerine dokuz koyunca bir artı dokuz eşittir on. iki bölü on yüzde yirmi. Öyleyse Burada üstel hareketli ortalamada son günün etki oranı yüzde yirmi ve diğer günlerden daha yüksek. Bu nedenle de arkadaşlar biraz sonra grafiklerde göreceğiz. Üstel hareketli ortalama dipten ve tepeden dönüşlerde fiyata daha yakın kalır. Ve ağırlıklı hareketli ortalamayı kullanırken arkadaşlar gene aynı yöntemle hesaplıyoruz. Fakat son günün çarpanı dokuz, bir gün öncekinin sekiz, bir gün öncekinin yedi diye gidiyor. Eğer dokuz günlük hareketli ortalama değil de yirmi beş günlük hareketli ortalamayı hesaplıyorsak ağırlıklı hareketli ortalama, o zaman son günün çarpanı yirmi beş olur ve ilk günün çarpanı da her zaman birdir. Ve bakın arkadaşlar, grafiğimizde iki tane farklı hareketli ortalama. İkisi de yirmi günlük. Bakın yirmi günlük üstel hareketli ortalama, exponential moving average, ikisi aynıdır arkadaşlar. Ve yirmi günlük bakın basit hareketli ortalama, simple moving average. Yeşil olan basit. Bakın üstel olan dipten dönerken fiyata daha yakın kalıyor arkadaşlar. Aynı şey tepeden dönerken de fiyata yakın kalıyor. Basit hareketli ortalama taşıyor. Bunun için fiyata daha yakın kaldığı için teknik analizde ben üstel hareketli ortalamayı kullanmayı tercih ediyorum. Tabii ki genellikle bunun istisnaları var. Ne demek istisnaları var? Mesela Tüpraş. üç yüz elli periyotluk basit hareketli ortalama Tüpraş için özel bir hareketli ortalamadır. Ons altın yüz kırk dört periyotluk üstel hareketli ortalama ons altın için özel bir değerdir. Dolayısıyla bunların dışında genel olarak üstel hareketli ortalama kullanıyorum. Ve bu grafikte de bakın arkadaşlar ağırlıklı hareketli ortalamayla üçgensel hareketli ortalamayı mukayese ediyorum. Ağırlıklı hareketli ortalama gördüğünüz gibi dönüşlerde fiyata daha yakın kalıyor. Siz de bu karşılaştırmaları yapabilirsiniz. Bakın farklı hareketli ortalamalar hepsi arkadaşlar yirmi günlük kapanışa göre yapılmış hareketli ortalamalar. Ve hepsinin grafik üzerindeki hareket tarzı değişik. Burada da arkadaşlar gene yirmi günlük E M A, şu sarı renkli olan arkadaşlar gün içindeki en yüksek fiyata göre, yeşil renkli olan gün içindeki en düşük fiyata göre çizdirilmiştir. Ortadaki iki tane mavi renkli E M A'mız da arkadaşlar açılış ve kapanış fiyatına göre çizdirilmiş E M A'lardır. Arkadaşlar hareketli ortalamaların bazı avantajları vardır. Bunlardan birincisi, en önemlisi fiyattaki sivrilikleri törpüler, filtre eder arkadaşlar. Bakın mesela hareketli ortalamalar, bakın fiyattaki sivriliklere dikkatinizi çekerim arkadaşlar.
Ve bunun üzerine çizdirilmiş olan hareketli ortalamada bu sivrilikler kalmıyor. Aynı şey bakın burada da geçerli. Fiyatta bir sürü sivrilikler var. Hareketli ortalamalar o sivrilikleri törpüler. Hareketli ortalamalar arkadaşlar ortalama rakamlarla trend yönünü doğru olarak gösterir. Bakın burada fiyat yukarı aşağı yukarı aşağı sürekli hareket yapıyor ama hareketli ortalamalar bakın dümdüz sürekli bir şekilde yükseliyor. Burada kırmızı renkli olan arkadaşlar iki yüz günlük hareketli ortalamadır. Yeşil renkli olan elli günlük hareketli ortalamadır. Ve buradaki şu yükseliş trendi boyunca bile fiyat yukarı aşağı yukarı aşağı hareket yapar. Yatırımcının kafasını karıştırır. Ama hareketli ortalama ortalama fiyatlarla trendin yönünü bize doğru olarak gösterir. Arkadaşlar hareketli ortalamalar kesişimleriyle teknik olarak al sat sinyalleri oluşturur. Biraz sonra bunu daha detaylı olarak göreceğiz. Bakın burada şu grafikte kısa periyot elli günlüğünün iki yüz günlüğü uzun periyodu aşağıdan yukarıya doğru kestiği yer şuralar al yeridir. Al sinyalinin üretildiği yerlerdir. Tam tersi elli günlüğün iki yüz günlüğü yukarıdan aşağı kestiği yerlerde kırmızı okla gösterilmiş sat sinyali ile işaretlenmiş olan yerlerdir. Ve buradaki al sinyalleri altın kesişimi, sat sinyalleri de ölümcül kesişimi gösterir. Golden Cross ve Deadly Cross diye adlandırılır. Özellikle Batı'da, Amerika'da, basında borsadan bahsederken altın kesişim, ölümcül, ölümcül kesişim dedikleri bunlardır. Ama bu sinyaller bizim için teknik analiz prensiplerine göre genellikle geç kalmış sinyallerdir. Ve hareketli ortalamalar arkadaşlar destek ve direnç bölgelerini belirlemeye yardımcı olur. Zaten kendileri de bir anlamda uygun periyotlusu destek ve direnç olarak çalışır. Bunu bundan önceki derste işledik, anlattım. Arkadaşlar trend dönemlerinde fiyat ile hareketli ortalamaların arası açılır. Yükseliş trendinde hareketli ortalamalar alttan gelir, fiyat üstten gider. Bu ara açıldığı zaman fiyat hareketli ortalamalara doğru düzeltme yapar. Hareketli ortalamalar fiyatı kendinden çok uzaklaştıklarında mıknatıs gibi kendilerine doğru çekerler arkadaşlar. Buna da teknik analizde biliyorsunuz düzeltme diyoruz. Arkadaşlar hareketli ortalamaların bu avantajlarına ek olarak bazı dezavantajları da var.
Mesela sert hareketlere kripto paralar gibi tepki göstermekte geç kalır ve hareketli ortalamalar dar bant içinde yatay hareket eden metalarda pek işe yaramazlar arkadaşlar. Ama trend dönemlerinde şahane sinyaller üretirler. Bakın arkadaşlar, şurada bir yükseliş trendi başlıyor. Bu Bitcoin ve günlük grafik. Gördüğünüz gibi grafiğin üzerinde bakın şu her zaman olduğu gibi iki yüz periyotluk E M A, düz çizgi yüz periyotluk E M A, kesik çizgi elli periyotluk E M A, şu nokta nokta olan dokuz periyotluk E M A ve çizgi nokta mavi renkte çizilmiş olan dokuz periyotluk E M A. Şimdi dokuz periyotluk E M A arkadaşlar bakın dipten döndüğü zaman önce yirmiyi yukarı doğru kesti burada. Arkasından yükselmeye devam etti. elli E M A'yı burada yukarı doğru kesti. Arkasından yüz E M A'yı kesti ve arkasından iki yüz E M A'yı kesti. Ve şurada başladığı sinyal üretmeye şuraya kadar devam etti ve dokuz E M A dört tane al sinyali üretti. Dipten yukarı doğru dönerken. Başka bakın yirmi E M A arkadaşlar, bu da üç tane al sinyali üretiyor. Önce elli E M A'yı kesiyor, arkasından yüz E M A'yı kesiyor, arkasından iki yüz E M A'yı kesiyor. Ve elli E M A'da arkadaşlar bakın elli E M A şu kesik çizgili yüz E M A'yı ve iki yüz E M A'yı keserek iki tane, bir de yüz E M A iki yüz E M A'yı yukarı doğru keserek bir tane, topladığımız zaman dört, yedi, dokuz, on tane al sinyali üretiliyor. Bu dipten yukarıya doğru dönerken. Aynı şekilde yukarıdan aşağı dönerken de bakın yükseliş trendinin sonunda düşüş trendi başlıyor. Gene aynı sayıda dokuz E M A dört tane, yirmi E M A üç tane, elli E M A iki tane, yüz E M A bir tane, toplam on tane sat sinyali üretiliyor. Ama dikkat edin. Bakın bu sat sinyallerinin üretilmesi arasında bayağı büyük bir zaman ve fiyat farkı var. Bakın burası üç bin sekiz yüz elli, burası da üç bin iki yüz elli. Neredeyse yüzde yirmilik fark var. Öyleyse ne yapacağız? Biz bunlarla al sat yapmak istiyorsak kendi yatırımcı sistemimize uygun bir yöntem belirlemeliyiz. Örneğin ilk üç dört sinyalde al, Ve sat sinyalleri gelirken de ilk iki sinyalde sat gibi. Bütün bunları kademeli de yapabiliriz. Evet arkadaşlar, tek hareketli ortalamayla da al sat sistemleri kurulabilir. Örneğin grafikte gördüğünüz Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi ve bir saatlik grafik. Hareketli ortalamaya gelince bakın bu hareketli ortalamada elli periyotluk bir hareketli ortalama. Peki al sat sistemi nasıl? Bakın fiyat elli periyotluk hareketli ortalamanın üzerine çıkınca al, altına inince sat. Peki bu sistem çalışır mı? Çalışır. Trend dönemlerinde çok iyi çalışır arkadaşlar. Yatay hareket dönemlerinde bu dönem bu sistem kaybettirir. Ama bir trend döneminde bu sistemi uyguladığınız zaman kazanırsınız. Burada önemli olan hareketli ortalamanın periyodunun doğru belirlenmesi. Hareketli ortalamanın periyodunun doğru belirlenmesi optimizasyonla yapılır. Veya basit bir şekilde arkadaşlar, eğer fiyat biliyorsunuz sürekli tepeler yapıyor. Bu iki tepe arasındaki mesafe arkadaşlar eğer kırk gün ise kırk bölü iki artı bir formülüyle bulunan yirmi bir günlük hareketli ortalama sizin için ideal periyot olabilir. Bir kontrol edilebilir. Arkadaşlar bir yerine iki hareketli ortalamayı kullanabilirsiniz. İki hareketli ortalamanın avantajı da vardır, dezavantajı da vardır. Arkadaşlar bakın mesela şu grafikte iki hareketli ortalamayla bir al-sat sistemi uyguladık. Kısa hareketli ortalama mavi renkli, uzun periyotlu hareketli ortalamada kırmızı renkli gördüğünüz gibi. Ne yapıyoruz? Kısa uzunu aşağıdan yukarıya doğru kestiği zaman yeşil ok yani al sinyali, tam tersi kısa uzunu yukarıdan aşağı doğru kestiği zaman kırmızı ok sat sinyali. Bu da gördüğünüz gibi trend dönemlerinde çok güzel çalışır. Yatay hareket dönemlerinde bunlar kaybettirir arkadaşlar bu sistemler. Gördüğünüz gibi burada gayet güzel sat sinyali üretmiş, yeniden al sinyali üretmiş. Bakın burada da esasında bir çift sinyal var ve burada tekrar sat sinyali üretmiş. Gayet güzel al sat sinyalleri üretmiş. Trend varsa bunlar çok güzel çalışır arkadaşlar. Hareketli ortalamalar birbirlerine yaklaşırken veya yataya geçerken trend ölüyordur arkadaşlar. Onun için hareketli ortalamalar artık kullanımı bırakılmalıdır. Arkadaşlar arzu ederseniz Üç farklı hareketli ortalamayla da kendinize bir al-sat sistemi oluşturabilirsiniz. beş günlük, dokuz günlük, yirmi günlük örnek olarak burada. Bakın beş günlük nokta nokta, dokuz günlük ince çizgi ve yirmi günlük kalın çizgiyle gösterilmiş. Ve burada arkadaşlar kısa periyotların uzun periyodu aşağıdan yukarıya doğru kesmesi al, yukarıdan aşağı doğru kesmesi sat sinyali olarak değerlendirilir. Ve beş dokuzu, beş yirmiyi ve dokuz yirmiyi aşağıdan yukarıya yükseliş başlarken kesecek ve yukarıdan aşağıya da düşüş trendi başlarken, yükseliş trendi biterken kesecektir. Dolayısıyla ne oldu? Burada üç tane sinyal elde edebilirsiniz. Bu bir, aynı şekilde bakın bu ikinci sinyal ve bu da üçüncü sinyal. Farz edelim ki üç bin liralık alım yapacaksınız. bin liralık kısmını birinci sinyalde, ikinci sinyalde ikinci binliği, üçüncü sinyalde üçüncü binliği yapabilirsiniz. Ama yine satarken de ilk iki sinyalde yarısını yarısını satın arkadaşlar. Burada da gene uzun hareketli ortalamanın yukarı doğru kesilmesi al sinyali ve aşağı doğru kesilmesi sat sinyali olarak değerlendirmelidir. Trend döneminde hareketli ortalamalarla al sistemi şahane çalışır arkadaşlar. Önemli olan uygun periyotta grafiği takip edebilmektir. Uygun periyotta hareketli ortalamaları kullanmaktır. Ve demin bahsettim. En iyi al-sat sinyallerini üretebilecek olan hareketli ortalama periyodu optimizasyonla bulunur. Optimizasyon arkadaşlar bilgisayarla birlikte gelişmiş olan bir yöntem, çok aşırı gelişme, gelişme göstermiş. Ne yapıyor? Deneme yapıyor. Verdiğiniz parametreler içinde hepsini deniyor. En fazla karı hangisinde elde ettiğinizi size söylüyor. Tabii ki optimizasyonun bir zafiyeti var. Geçmiş, geleceğe illa birebir aynı olmasını bekleyemezsiniz. Farklı çıkabilir. Ama aynı olmasını bekleyerek optimizasyon kullanmak rastgele değerlerle işlem yapmaktan daha iyidir. Ve bir diğer optimizasyonun handikapı da arkadaşlar, yatay hareket eden piyasa için bir optimizasyon yaptıysanız trend döneminde bunun çalışmasını bekleyemezsiniz. Trend döneminde bir optimizasyon yaptıysanız yatay hareket başlayınca bunun çalışmasını bekleyemezsiniz. Arkadaşlar yükseliş trendinde hareketli ortalamalar boy sırasına dizilir. En uzun periyot en alttadır. Bakın şu iki yüz, yüz, elli, yirmi ve dokuz periyot.
Düşüş trendinde de tam tersi olur. En uzun periyot en üsttedir. Buna hareketli ortalamaların boy sırasına girmesi olarak tabir ediyorum ve yükseliş trendinin ilk başlarında bu gerçekleşir. Bakın şurada yükseliş trendi başlıyor. Ne yapılmış? Dikkat edelim. Bakın hareketli ortalamalar birbirine yaklaşmış. Ve hareketli ortalamalar boy sırası ve trend başlıyor. Aynı şey burada da geçerli. Bakın şu bölge yatay. Hareketli ortalamalar bakın ters boy sırasına giriyor. En uzun periyot en yukarıda. Dolayısıyla düşüş trendi başlıyor. Hareketli ortalamaların bu şekilde birbirine çok yaklaştığı zaman bir yöne trend başlar arkadaşlar. Yukarıya veya aşağıya. Bu da daha önceden size bahsettiğim arkadaşlar, her metanın kendine özgü bir özel hareketli ortalaması vardır. Ons altın. Bakın günlük grafik. Gördüğünüz gibi yüz kırk dört periyotluk hareketli ortalama bir yükseliş trendi boyunca bakın düzeltmelerde gayet güzel destek olarak çalışmış. Dolayısıyla buraya yaklaştığı zaman yükseliş trendindeyken alım, düşüş trendindeyken de satış düşünmek lazım. Tabii ki bu yüz kırk dört E M A ons altına özel, her metanın kendine özgü bir ideal, iyi çalışan hareketli ortalaması vardır. Ve arkadaşlar bu demin gördüğümüz hareketli ortalamaların birbirlerine çok yaklaşması, ya yukarıya ya aşağıya doğru bir trendin başlaması çok yaklaştı demektir. Bakın burada İş Bankası birbirine hareketli ortalamalar çok yaklaşmış ve boy sırasına dizilmişler, yükseliş trendi de kendini gösteriyor. Veya burada bakın gene hareketli ortalamalar birbirine çok yaklaşmış. Bu sefer de başlayan trend düşüş trendi. Arkadaşlar bu konuyu da daha önce işledik. Hareketli ortalamalar destek ve direnç olarak çalışırlar dedik. Bakın şurada bir iki yüz periyotluk hareketli ortalama ve bir yüz periyotluk hareketli ortalama görüyoruz. Bakın şurada altına iniliyor ama kırılmıyor. Bakın burada da temas var, gene kırılmıyor. Burada da temas var, kırılmıyor. Bakın şu mum, kırmızıyla gösterdiğim şu mum ile hareketli ortalama desteği kırılıyor. Niye? Çünkü temiz mum ve hareketli ortalamaya hiç teması yok. Aynı şey burada da geçerli. Bakın ilk üç mum sürekli hareketli ortalamaya temas ediyor. Kırıldı diyemeyiz ama şurada artık kesin net bir şekilde kırılmış durumda. Veya bakın burada hareketli ortalama direnç olarak çalışıyor. Şurada üzerine fitil attı, kırılmadı. Üzerinde kapanış geldi, kırılmadı ama kırmızı ile işaretlenen şu mum Bakın temiz bir mum ve hareketli ortalamaya temas etmiyor. Kırılım burada gerçekleşti. Daha sonra bakın şu bölgede test ediyor hareketli ortalamayı. Altına fitiller atıyor, kapanışlar geliyor ama önemli değil, kırılmadı. Aynı şey burada da geçerli. Bakın hareketli ortalama destek olarak çalışıyor. Hareketli ortalamalar bizim için teknik analizde çok önemli veriler üretirler arkadaşlar. Mesela şurada bakın bu bir stratejidir. elli E M A artı dük tarzı işlem yapmak. Bakın fiyat düşüş trendinde şu düşüş kanal direnci ve arkadaşlar fiyat bakın düşüşü bitirmişler, yatay harekete girmişler. Şu bölgede yatay hareket yapıyorlar. Salınım yatırımcısı olarak burada işlem yapılır. Şu bölgede fiyat elli E M A'nın üzerine çıktı. İzlemeye alıyoruz. Ve bakın aynı şekilde devamında düşeni de yukarı doğru kırıyor ve burada alım yapılıyor. Aynı şekilde fiyat elli E M A'nın altına geldiğinde satış. İlla elli E M A mı? Hayır arkadaşlar, bu tamamen size bağlı. yirmi E M A'yı da kullanabilirsiniz. iki yüz E M A'yı da kullanabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Ve ilgilendiğiniz metaya bağlı. Mesela burada da gene aynı şekilde arkadaşlar trend sonu ve elli E M A türü işlem yapmak stratejisi. Şurası da yükseliş trendinin sonu, düşüş trendi başlamış ve düşüş trendi sonunda bir yatay hareket geliyor gördüğünüz gibi. Bu yatay hareketten sonra yeniden bir düşüş trendi başlıyor. Ve bu düşüş trendinden sonra bakın artık dipler sürekli daha yukarıda oluşmaya başlıyor. Ve sadece dipler değil tepeler de daha yukarıda oluşmaya başlıyor. Şu bölgede bakın elli E M A'nın üzerine çıkıyor. Şu bölgede bir gap'le birlikte elli E M A'nın üzerine çıkıyor. Ve hemen arkasından düşeni yukarıya doğru kırıyor. Dolayısıyla şu bölgede düşüşte oluşan son tepenin de üzerine çıkıldığı için şurası doğru alım yeridir. Bu da arkadaşlar deminki grafiğin biraz daha net görülsün diye biraz daha büyük çizilmişidir. Hareketli ortalamalar teknik analizin ayrılmaz bir parçasıdır arkadaşlar. Onlarla iyi geçinirsek onlar da bize güzel sinyaller üretirler. Her meta için en uygun, en doğru hareketli ortalamayı bulabilirsek arkadaşlar, hareketli ortalamalar bizim için çok faydalı sinyaller üreteceklerdir.